Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hep şehir içinde bir şekilde herkes kendi köşesinde otururken doğaya çıkmaya karar verdim arkadaşlar. Aslında doğada birçok mucize vardır. Ee, kuşlara baktığımız zaman, ağaçlara baktığımız zaman, karıncalara bile baktığımız zaman birçok ibret görebiliriz ve Allah'ın bize gö- e, göstermek istediği birçok şeyi görebiliriz arkadaşlar. Evet, gezerken İnsan gerçekten de tefekkürle gezerse gerçekten de çok önemli şeyler görür. Biz Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili birçok videolar çektik. İnşallah nasip olursa daha fazla videolar çekeceğiz arkadaşlar. Allah kerimdir diyelim.
Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kral Çetin Tatar. Evet, burası benim tahtımdır. Doğanın içerisinde bir gün nasıl e, geçirilir diye. Arkadaşlarla beraber buraya geldik. Çünkü sebebi nedir arkadaşlar? Sebebi insanlar şehir içinde gerçekten bu karmaşanın içinde biraz kendine zaman ayırıp arkadaşlarıyla piknik havasında böyle doğaya karışabilirler. Biz karıncaları bile çektik arkadaşlar. Karıncaların hayatına kadar indik. Çünkü biz şehir içinde büyük stresler yaşıyoruz. Gerçekten de şehir dışında insan biraz daha kendini huzurlu hissediyor ve güzel bir enerji var. Görüyorsunuz. Karşıdaki ağaçlara bakar mısınız arkadaşlar? Burası Hevsel Bahçesi. beş bin yıllık bir bahçedir. beş bin yıldır Diyarbakır halkını doyuruyor arkadaşlar.
Çok güzel bir yeşillik.
Sebzeleriyle, meyveleriyle. Gerçi eskiden Diyarbakır çilekler de yetişiyordu. Diyarbakır'ın karpuzu da dünyaca meşhurdur. Dünyanın en iyi karpuzuna sahiptir. Onu da diyebiliriz arkadaşlar. Ee, biz gezdik bu şekilde. İnşallah e, güzel e, daha birçok yerimiz vardır. Size Dicle Nehri'ne kadar gidemeyiz. Buralar uzaktır. Ee, inşallah başka bir günde oraya kadar gideriz. Ee, böyle gezeceğiz arkadaşlar. Dedik ki şehir içinde böyle kanepenin üzerinde otura otura video çeke çeke bıktık artık. Biraz daha gezelim, görelim diye arkadaşlar. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var olun.
Evet arkadaşlar, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili birçok video çektik. İnşallah daha fazla çekeceğiz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı neden bu kadar gündeme aldık ve bütün YouTube arkadaşlarımızla beraber gerçekten de artık zamanın yaklaştığını hissediyoruz. Tabii ki biz bu şekilde e, gezerek de insan Allah'ın gücünü anlamalıdır. Gerçekten gezerken birçok şey gördük. Özellikle karıncaların kendi hayatında nasıl da çalışkan olduklarını, hiç durmadan çalıştıklarını gördük.
E, kuşların sesini duymak ayrı bir e, keyif. Yani şimdi otururken, kanepenin üzerinde otururken video çekmek de güzel de ben sıkıldığım için arkadaşlar biraz doğaya çıkmak istedik. Elimizden geldiği kadar çıkacağız inşallah. Ve e, bize destek olan bütün kardeşlerimize e, sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Gerçekten de ağaçların e, her çeşit ağaç var Mehusel Bahçesi'nde. Diyarbakır'ın tarihi bir bahçesidir. E, beş bin yıllık bir bahçedir ve gerçekten önemlidir ve UNESCO'ya kabul edilmiştir. Onun için e, biz Diyarbakır'ı gezerken Diyarbakır'ı daha iyi bir anlamamız gerekiyor. Diyarbakır nedir? Diyarbakır sahabeler şehridir. Peygamberlerin türbelerinin çok olduğu bir şehirdir. Gerçekten e, Miraç olayında Hazreti Peygamber Efendimizin e, Miraç'ta Kudüs'ten sonra Diyarbakır'ı görmesi çok önemlidir. Mesela Selahattin Eyyubi'nin Kudüs'ü fethet, e, fethettiğini biliyoruz arkadaşlar. Kendisi de Diyarbakırlıdır Selahattin Eyyubi. E, ve bunu da iyi bilmemiz lazım. Yani sadece biz Diyarbakır deyince e, bazı arkadaşlarımız biraz e, sıkıntılı e, yazılar yazabiliyorlar, yorumlar yazabiliyorlar. Tabii Diyarbakır'a gelmedikleri için, bu güzel misafirperverliği görmedikleri için tabii ki uzaktan konuşmak kolaydır. Yani böyle klavyenin klavye elinde yazabilirsin Diyarbakır'la alakalı bazı durumları ama Diyarbakır'a gelmek lazım. Hani gerçekten bir felsefeciye olmaya gerek yoktur yani. Felsefeci ya da bir şekilde on yirmi tane kitabı yazmaya gerek yok. Bir şeyi yaşamak için e, kesinlikle ve kesinlikle yaşamak lazım, görmek lazım. Tabii ben sigaramı içerken arkadaşlar aslında birçok şeyi düşünüyordum. Ben bu Mehdi Aleyhisselam konusunda bayağı yıprandığımı düşünüyorum. Artık bundan sonra doğaya kendimizi atacağız. Yıprandık arkadaşlar. Çünkü konunun dipsiz bir kuyu diyorum ya. Hazreti Mehdi konusu dipsiz bir kuyu. Yani giriyorsun çıkamıyorsun. Gerçekten sıkıntılı bir durum. E, Allah bize sabır versin. E, tabii sizin desteğiniz olmasaydı tabii biz de bu kadar e, daha fazla çalışma azmimiz olmazdı. Sıkılırdık. Bir sigaramız vardır elimizde. Bir tütünümüz kalmış, kaçak tütün kalmış elimizde. Bir de işte görüyorsunuz yani bir asa da elimize almışız, yollara düşmüşüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Allah-u Teala bizimle olsun diyelim. Gerçekten ben oralarda gezerken neyi düşündüm biliyor musunuz arkadaşlar? Bir gün gelecek insanlar böyle doğaya çıkmak isteyecekler. Gerçekten diyor ki Deccal zamanında insanlar dağlara sığınmak isteyecekler, kaçacaklar yani. Kendilerine yeni bir sistem kurmak isteyecekler. Onun için mesela biz şu anda mesela diyelim ki elektrikler kesildi. Diyelim ki birçok internet işte kesildi diyelim. Biz nasıl yaşayacağız? Doğada ilk insanlar gibi biz nasıl yaşayacağız? Nasıl kendi geçimimizi yapacağız? Hadi diyelim ki çiftçiler bu işten anlıyorlar. Çiftçiler, hayvancılar, hayvancılık yapanlar. Peki bizim gibi şehirli insanlar ne yapacaklar? Ee, nasıl hayatlarını idame ettirecekler? Nasıl ayakta durmayı öğrenecekler?
E, misal arabalar bitti mesela Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın işte atlı ordusu olacağını biliyoruz. Atlı ordusu. Çünkü o zaman e, işte bazı silahlar çalışmayacak. Kılınçla veya mızrakla, atla. Şimdi bizim aramızda kaç kişi at kullanmayı biliyor? E, ata binmeyi biliyor mesela. Mesela bunlar çok önemlidir. Şimdi eski e, savaşa dönüş olacak. Yani bir büyük patlamadan sonra, bir güneş, güneş patlamasından sonra tabii ki artık yeni bir döneme giriş olacak. Ve bu girişte insanların at kullanabilmesi gerekiyor, e, ata binmesi gerekiyor, kılıç kullanabilmesi gerekiyor, ok fırlatması gerekiyor eski düzene. E, şimdi insanlar bunun hazırlığı içerisinde midir? Bence değildir. Yani sadece böyle oturuyoruz. Sabahtan akşama kadar Mehdi Aleyhisselam'ın videolarını çekip duruyoruz. Herkes de öyle yapıyor. Onun için bence insanlar bunu yapabilmelidir. Mesela bir kampa çıkmalıdır bir insan. Mesela gruplarla, grup şeklinde de olabilir. Biz hiçbir şey yapmadan nasıl bizim dedelerimiz nasıl e, geçiniyorlardı, nasıl besleniyorlardı, biz o şekilde beslenelim diye biraz kendi kafalarını yorsunlar, kendilerine çözüm arasınlar. Misal çakmak yokken biz e, nasıl ateş yakabiliriz? Ne öğrenmemiz lazım. Bu mecburidir yani. Ateş yoksa, çakmak yoksa biz nasıl ateş yakmayı öğreniriz? Nasıl yapabiliriz yani? Bu şekilde bazı çalışmaların yapılmasını ben e, gerekli görüyorum. Yani misal sebebi nedir? Yani sebebi çünkü demek ki büyük bir e, güneş patlaması ya da büyük bir patlama olduktan sonra insanların gerçekten de e, şimdi yeni hayata alıştığımız için işte otomatikler, işte çamaşır makineleri, her şeyimiz otomatik olduğu için bir elektrik kesintisi o bütün makineleri kullanamamamıza neden olabilir. Yani düşünün bir internet e, arızasında hiç kimse video çekip de işte biz böyle bir video çekelim de hiç öyle bir ulaşımımız da olmaz. Yani ben size buradan da konuşamam. Siz de oradan beni dinleyemezsiniz. Onun için herkesin bir şekilde doğayla iç içe olmalıdır. Yani doğayla ve kendi e, öz gücüyle ayakta durabilmelidir. Yani e, öyle hazır marketlerden alalım, yiyelim, içelim değil. E, biz neye öğretebiliyoruz? Biz elimizdeki imkanlar nedir? Herkes kendi imkanına göre. E, hatta bunun bazı kitapları vardır. Misal e, ya da doğaya çıkar. Ateşi nasıl insan yakabilir? Önce insan kendini eğitmelidir arkadaşlar. Bu şekilde insanlar diyelim ki büyük bir e, felaketten sonra en azından e, bazı insanlarımız diğer insanlara yol gösterebilecek. Yani en azından büyük bir liderlik yapıp insanları toparlayabilecekler yani yeni sisteme. E tabii ki o da olmayınca ne olacak? İnsanlar nasıl ayakta kalacaklar? İnsanlar daha ilk çağlara dönecekler. Yani ilk yani Neolitik dönemlere e, geri dönüş olacak. E o zaman insanlar nasıl olur da ayakta kalacaklar? Tabii bu ayakta kalma meselesi çok önemlidir yani.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ordusu atlı ordu olacak. Şimdi atlı ordu dediğimiz zaman adamlar diyor tank var, top var. Ee, hani öyle bir savaşta nasıl eski zamana geri dönüş olacak? İşte büyük patlamadan sonra bu büyük silahların hepsi etkisiz hale geldiği zaman e, bal gibi de olacak, hani bal gibi yani. Bunu da anlamamız lazım arkadaşlar. Gerçekten de bunları düşünebilmemiz lazım, idrak edebilmemiz lazım. E, ağaçlarımıza sahip çıkmamız lazım, suyumuza sahip çıkmamız lazım, nehirlerimize, denizlerimizi temizle, temiz tutmamız lazım. Yani yarın öbür gün biz bu topraklara yine muhtaç kalacağız. Yani topraklara muhtaç kalacağız. O gün bize apartmanlar, e, işte apartman fiyatları bir trilyon, iki trilyon. O gün gerçekten kimse apartmanların yüzüne bile bakmayacak. Yani düşünün, büyük sıkıntılar olabilir. Onun için insanların mağaralarda yaşayabilmeleri e, veya biz diyoruz kibirli olmayın, kibirli olmayın. Kimisi vardı mesela, e, çok güzel bir evi vardır. Bir misafirliğe gittiği zaman mesela e, adam mesela çadırda oturuyor ya da bir mağarada oturuyor. İnsanlar tarafından öyle kötü gözle bakılan insanlar vardır. Ama bilemezsin yani yarın öbür gün dünyanın sonu nasıl olacak? O güzel evlerimizde uyuyabilecek miyiz? Yani üzerimize taşlar mı yağacak? E, büyük depremlerde enkaza mı dönecek? Yani onun için insanların her türlü şartlarda kendini e, geçindirebilmesi lazım. E, mesela nasıl geçinecek? Nasıl doğada kaldığı zaman, aç kalacağı zaman e, ne yapacak arkadaşlar? Yani aç kalma olayı tehlikeli bir olaydır. Yani aç kaldığı zaman bir insan ne yapabilir? Yani düşünün bunları. Bunları düşünmemizin faydaları vardır, zararları yoktur. Tabii ben bunları söylediğim zaman belki de siz beni ne kadar anlayabilirsiniz ya da ben kendimi ne kadar anlatabilirim. O ayrı bir konudur. Yani hiçbir zaman gelecek olanlar e, gelmeyecek diye bir şey yoktur. Zamanı belirsizdir. Ne zaman geleceğini bilemeyiz. Ama ona göre de bir hazırlık yapılabilmelidir. Benim bir, bir rüyamda yüz bir Adem ve yüz bir Havva'nın e, gerçekten de böyle görüyordum ve hazırlanmış bekliyorlardı. Yani yüz bir Adem, yüz bir Havva, yani e, anlatılan bu yani. Rüya aleminin anlattığı şey bu. İşte bir gün büyük bir felaket olacak. yüz bir Adem ve yüz bir Havva yeniden insan neslini devam ettirecek. E tabii ki bunu zamanına mı geri döneceğiz? Yani eski zamana mı geri döneceğiz? Ve bizim aramızdaki kaç kişi yeteneklidir? Kaç kişi bize faydası olabilecek? Yani diyelim ki biz bir çöldeyiz ya da bir mağaradayız. Biz nasıl geçineceğiz? Nasıl avlanacağız? Neyle geçineceğiz? Yani böyle markete git de işte o hazır gıdaları al da gel de öyle bir şey yok yani ya. Yeni sistemde ona göre de hareketli olmamız lazım, çalışmamız lazım. Hep midemizi düşünmemiz lazım. O zaman zaten insanlar birbirlerine yardımcı olmak isteyecekler. Çünkü kolektif yaşam olacak. Yani insanlar beraber yiyecek, beraber pişirecek, beraber yiyecekler ve beraber birbirlerini koruyacaklar.
Yani bugünkü gibi herkes kendine hep bana hep bana olmayacak yani hep bana hep bana olmayacak. Şimdi artık dünya düzeni değişeceğine göre tabii bu ne zaman olacağını Allah bilir. Tabii rüyada ben görmüştüm yirmi beş Mayıs ile yirmi beş Temmuz'u görmüştüm abi. Ama bu e, neyin işaretidir, ne olacak onu bilmiyorum. O kapalı bir kutudur. Ne olacak bilmiyoruz. Hele bekleyeceğiz, göreceğiz. Allah kerimdir. Allah bütün Müslüman kardeşlerimizi, bütün mazlum dünyadaki, bütün dinlerdeki insanları korusun. Ayrımcılık yapmadan. Bütün dünya insanları için konuşuyoruz burada. Öyle sadece bana bana olmaz yani. Bütün insanlar da bizim kardeşlerimizdirler. Bugün kötü olabilir, yarın iyi olabilir. Yarın tövbe eder, bizden daha iyi olabilir. Bugün iyi, bugünün iyisi, yarın büyük bir hatayla en kötümüz de olabilir. O, o gözle bakmamız lazım dünyadaki insanlığa. Yani kötü olan illaki sonsuza kadar kötü olacak diye bir şey yok. İyi olan da sonsuza kadar iyi olacak diye bir şey yok. Bu bir sınav dünyasıdır. E, bugün iyiyiz, yarın kötüyüz yani yarın kötüyüz, öbürsü gün iyiyiz yani. Bu belli değil. Bu bir döngüdür yani. İnsan ne yaparsa onu alır, onu heybesine koyar. Onun için biz burada birbirimizi eleştirmeden kardeşçe, dostça bir şekilde bizi bu şekilde devam ettirmemiz gerekiyor. Yoksa zaten yapacağımız hiçbir şey yok. E, yapacağımız hiçbir şey de kalmaz. Allah da biliyor. Allahu Teala bizimle olsun. Allah bizimle olduktan sonra isterseniz dünyanın bütün insanları bize karşı cephe alsınlar. Hiçbir faydası yoktur. Allah bizimle olduktan sonra e, her şey bizim için güzel olacak arkadaşlar. Yani bunun farkına varmanızı istiyorum. İşte Allahu Teala bizimle olsun derken yani bizim de insanlara karşı merhametli olmamız gerekiyor. Yani çünkü biz merhamet etmezsek merhamet de göremeyiz. Bunu da bilelim yani farkında olalım. Yoksa öyle e, hep kendimizi iyi görelim, hep kendimizi ön plana koyalım. Olmuyor yani çünkü Allahu Teala kimi severse onunladır ve insanlar da kimi severse kendi sevdiğiyle beraberdir. Onun için bizim sevdiklerimiz insanlar iyi insanlar olsunlar ki bize iyi insanlarla beraber olalım. Yani kötü insanları sevmeyelim. İstersen bizim en yakınlarımız da olabilirler. Sırf e, bizim onları sevmemiz bizi adaletsizliğe sürüklemesin ve bizim e, bir şekilde insanlığa karşı bizim kinimizin olmaması gerekiyor arkadaşlar. Kinimizin olmaması gerekiyor. Yani e, gariban insanları görünce ya da e, gariban, yoksulu görünce hor görmememiz lazım. E, verdiğimiz iki kuruşta başına kalkmamamız lazım. İnsanlara destek olmamız lazım. Dünyanın sonuna doğru gidiyoruz. Yani bu altınlar, dolarlar, paralar hepsi yanıp gidecek gibi görünüyor. Yani bir tütünümüz kalacak bize öyle tütün. Tütünümüzü içtik içtik içmedik zaten o da içemeyeceğiz artık. Yani bu tütün meselesi de önemlidir arkadaşlar.